Bu dersimizde kareköklü ifadeler ile ilgili problem çözeceğiz. Şekilde iki dikdörtgen tahta altı eş dikdörtgen parçaya ayrılıp şekil bir ve şekil iki oluşturuluyor. Şekil ikinin çevresi elli dört kök iki santim olduğuna göre başlangıçta verilen dikdörtgen tahtanın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Peki eş dikdörtgenlerin kısa kenarına A, uzun kenarına ne diyelim? B diyelim. O zaman şekil birden kısa kenar A, uzun kenar B. O zaman kısa kenar artı uzun kenar ne olur? Kök iki yüz kırk iki. E kök iki yüz kırk ikiden sade halini bölen listesiyle bulalım. ikiye böl yüz yirmi bir. Sıra ikiye bölünmüyor. Sıradaki ise üçe bölünmüyor. beşe bölünmüyor. yediye bölünmüyor. Ee, on bir. on bire böl. yüz yirmi biri on bire böl. on bir. on biri on bire böl bir. O zaman iki tane olan bir tane olarak dışarı çıkar. iki içeride kalır. O zaman ne olur? A artı B on bir kök iki olur. on bir kök iki olur. Peki şekil ikinin çevresi neydi? elli dört kök. O zaman kısa kenara A, uzun kenara B demiştik. O zaman uzun kenar B, kısa kenar A. B, A, uzun kenar B, uzun kenar B, kısa kenar A. Peki burada iki tane boşluk kaldı. Buradaki iki boşluğun uzunlukları toplamı ne olur? Çünkü onlar da çevreden. Ee, aslında uzun kenardan iki tane kısa kenarı çıkarırsak bu iki uzunluğun toplamını bulmuş olmaz mıyız? Evet, bulmuş oluruz. O zaman uzun kenar B, B eksi iki tane kısa kenar ne olur? B eksi iki A. O zaman bu yazdığımız uzunlukların toplamı bize neyi verir? Çevreyi. O zaman toplayalım. Önce kısa kenarları bir A, iki A, üç A, dört A. dört A artı uzun kenar bir B, iki B, üç B, dört B, beş B. Bir de buradaki zikzaklı yerlerin toplamı, e, uzunlukları toplamı ne olur? B eksi iki A. Peki buranın en sade hali ne olur? E şimdi artı dört A eksi iki A ne yapar? Artı iki A yapar. E, artı beş B artı bir B artı altı B yapar. Peki biz neyi biliyoruz? Çevresi elli dört kök iki. Bu çevreydi zaten. Çevre. O zaman şuraya yazalım. Şekil ikinin çevresi iki A artı altı B. O da kaça eşit olur? elli dört kök ikiye eşit olur. Peki A artı B neydi? Kısa kenarla uzun kenarın toplamı A artı B eşittir on bir kök iki. Peki şekil iki şöyle burada şekil ikiden bulduğumuz bu eşitliği şöyle düzenleyebilir miyim?
iki A artı iki B artı dört B eşittir elli dört kök iki. Aslında iki A artı iki B'yi bulabilir miyim? Evet. Bulabilirim. A artı B on bir kök iki ise iki A artı iki B ne olur? yirmi iki kök iki olur. O zaman yirmi iki kök iki. E yirmi iki kök iki ile kimi toplarsan elli dört kök iki yapar? Tabii ki otuz iki kök iki. Demek ki buradan dört B neye eşit olur? dört B otuz iki kök iki ise o zaman B ne olur? sekiz kök iki. Demek ki özdeş dikdörtgenlerin uzun kenarı ne olur? sekiz kök iki. E peki bir kısa kenarla bir uzun kenarın toplamı on bir kök iki değil mi? O zaman B sekiz kök iki olduğuna göre demek ki A'da üç kök iki olmalı. üç kök iki. E bizden sonra ne istiyor? Başlangıçta verilen dikdörtgen tahtanın bir yüzünün alanı. E bir yüzün alanı, e, bir yüzünün uzun, e, kısa kenarını biliyoruz. Uzun kenarı ne olur? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane üç kök ikinin toplamı. O da ne yapar? on sekiz kök iki yapar. O zaman istenilen e, alan ne olur? Alan eşittir sekiz kök iki çarpı e, on sekiz kök iki. Peki sekiz çarpı on sekiz ne yapar? yüz kırk dört kök iki çarpı kök iki kökten kurtulur iki. O zaman yüz kırk dört çarpı iki ne yapar? iki yüz seksen sekiz santimetre kare olur. Demek ki e, başlangıçta verilen dikdörtgen tam bir yüzün alanı, bir yüzün alanı e, iki yüz seksen sekiz santimetre kare olur. Peki sıra sende. Kare şeklindeki tahta şekil birdeki gibi noktalı yerlerden kesilerek dört tane özdeş dikdörtgen parça elde edilmiştir. Bu parçaların kısa kenarları ile uzun kenarları çakıştırılarak şekil ikideki gibi bir görünüm elde ediliyor. Buna göre şekil birdeki karenin alanı kaç metrekaredir? Cevabınızı yorumlara yazın. Peki e, sıradaki soruya geçelim. Çevresi kök yedi yüz altmış sekiz metre olan dikdörtgen e, havuz kare ve dikdörtgen şeklinde iki parçaya ayrılıyor. Kare ve dikdörtgen şeklinde iki parçaya ayrılıyor. Karenin bir kenar uzunluğu kök on iki metre olduğuna göre dikdörtgen parçanın alanı. O zaman karenin e, kenar uzunluğu en sade halini bulalım. Kök on iki bölen listesinin en sade halini bulacağım. ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. iki tane bir tane olarak çıkar. üç içeride kalır. O zaman karenin bir kenar uzunluğu ne olur? E, iki kök üç olur. iki kök üç. E burası da iki kök üç.
Bu uzunlukta ne olur? iki kök üç. E peki burası iki kök üç ise o zaman bu uzunlukta ne olur? Çünkü tüm şekil dikdörtgen olduğuna göre karşı kenar birbirine eşit olacak. Burası da iki kök üç. Peki e, tüm şeklin çevresi neydi? Kök e, yedi yüz altmış sekiz. Kök yedi yüz altmış sekiz. O zaman kök yedi yüz altmış sekizin en sade halini bulalım. yedi yüz altmış sekiz yine bölen listesi uygulayacağım. E, ikiye böl. Ne yapar? üç yüz seksen dört mü yapar? Evet, ikiye böl. yüz doksan iki yapar. ikiye böl doksan altı, ikiye böl kırk sekiz, ikiye böl yirmi dört, ikiye böl on iki, ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. bir gördüğümüzde duruyoruz. Peki iki tane, bir tane, iki tane, bir tane, iki tane, bir tane, iki tane, bir tane olarak dışarı çıktı. üç içeride kalır. O zaman dışarı çıkanları çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kök üç yapar. Demek kök yedi yüz altmış sekiz on altı, on altı kök üç yapar. Peki tüm şeklin çevresi nedir? on altı kök üç. Hesaplayalım. iki kök üç, iki, iki daha dört, iki daha altı, iki daha sekiz. E geriye kim kaldı tüm çevreyi hesaplamak için? Bu ikisi kaldı. O zaman ben on altı kök üçten iki, dört, altı, sekiz kök üçü çıkarırsam ne kalır? sekiz kök üç. Demek ki bu ikisi, bu iki uzunluğun toplamı da ne olur? sekiz kök üç. O zaman sekiz kök üçü ikiye bölersem ne olur? dört kök üç. Demek ki buradaki uzunluklar dört kök üç, dört kök üç olur. E ne diyor? Ee, dikdörtgen parça. Yani buradaki parçanın neyini istiyor? Alanını. E, kısa kenarı iki kök üç çarpı uzun kenar dört kök üç. Çarpalım. iki kere dört sekiz çarpı kök üç çarpı kök üç kökten kurtulur. üç olarak dışarı çıkar. O zaman sekiz çarpı üç kaç yapar? yirmi dört. O zaman e, istenen kısmın alanı ne olur? yirmi dört metrekare olur. Peki sıradaki sorumuza geçelim. Dikdörtgen zemine dört tane özdeş dikdörtgen parke döşenmiştir. Buna göre parke döşenmemiş bölgelerin alanları toplamı kaçtır? Parkenin uzun kenarı kök iki yüz kırk üç. O zaman kök iki yüz kırk üçün en sade hali bölen listesiyle bulalım. iki yüz kırk üçü e, ikiye bölünmüyor, üçe böl seksen bir, üçe böl yirmi yedi, üçe böl dokuz, üçe böl üç, üçe böl bir olur. E, iki tane, bir tane, iki tane, bir tane olarak dışarı çıkar. Diğer üç içeride kalır. Peki ne olur o zaman kök iki yüz kırk üç? üç kere üç dokuz.
dokuz kök üç olur. Kök yirmi yediyi bulalım. Parkenin kısa kenarı. E, yirmi yedi yine bölen listesiyle bulalım. yirmi yedi üçe böl dokuz, üçe böl üç, üçe böl bir. E, iki tane bir tane olarak dışarı çıkar. üç içeride kalır. Demek o da ne olur? üç kök üç olur. Peki şimdi şuna bakıyoruz. Parkenin uzun kenarı dokuz kök üç. O zaman buranın uzunluğu tamamı dokuz kök üç. E burada kök üç var. O zaman bu uzunluğa kaç kaldı? sekiz kök üç kalmaz mı? E peki burası üç kök üç ise burası da ne olur? üç kök üç. O zaman bir tane boşluğun ne? Buradaki boşluğun alanını bulalım. Ne olur? üç kök üç çarpı sekiz kök üç. Bu da ne yapar? üç kere sekiz yirmi dört, kök üç çarpı kök üç kökten kurtulur. yirmi dört çarpı üç kaç yapar? yetmiş iki yapar. Demek bir tane boşluğun alanı yetmiş iki. E peki bura, buranın alanı da bak buraya yetmiş iki bulduk. E burası da yetmiş iki olur. Peki bu iki boşluğun toplamı da bu yetmiş iki olmaz mı? Çünkü parkeye bak sağa kaydırdığınızı düşünelim. Bu boşluk bu tarafa gelir. Yani bu iki boşluk birbirine ne olur? Eşit olur. Bu ikisinin toplamı o da yetmiş iki. E bu iki boşluğun toplamı da yetmiş iki olur. O zaman e, boş e, bölgelerin alanları toplamı ne olur? E dört tane yetmiş iki, yani dört çarpı yetmiş iki o da ne yapar? iki yüz seksen sekiz yapar. yedi kere dört yirmi sekiz, dört çarpı iki sekiz, yedi yüz, iki yüz seksen sekiz. Tekrar bakalım bir yerde hata yaptık mı? yirmi dört çarpı kök üç çarpı üç, üç, yetmiş iki, bir tane yetmiş iki bulduk. Evet, küçük bir yerde hata yaptık. Yok, yapmadık. dokuz kök üç, e, kök üç çıkarsa sekiz kök üç. Burası da üç kök üçtü. yirmi dört. Yok, doğru yaptık. Tamam. Cevabımız e, iki yüz seksen sekiz oldu. Peki sıradaki soruya geçelim. Kare şeklindeki yeşil, kırmızı ve sarı kartlar yukarıda görüldüğü gibi üst üste bırakılıyor. Kartların görünen kısımlarının alanları eşit ve kırmızı karenin çevresi yirmi dört olduğuna göre K L uzunluğunun alacağı doğal sayı değerleri. E peki kırmızı karenin çevresi yirmi dört ise yirmi dördü dörde bölersek o zaman karenin bir kenar uzunluğu ne olur? E altıya altı olur. E altıya altı ise alanı ne olur karenin, kırmızı karenin? altı kere altı otuz altı olur. E peki renklerin görünen kısımlarının alanları eşit değil mi? O zaman görünen sarı kısmın da alanı otuz altı, görünen yeşil kısmın da alanı ne olur? otuz altı olur. Peki o zaman sarı ve kırmızıyla beraber olan buradaki karenin bir kenar uzunluğu. E otuz altı otuz altı ne yapar? yetmiş iki. O zaman e, buradaki taralı yerin bir kenar uzunluğu ne olur?
Kök yetmiş iki olmaz mı? Ne yapıyorduk? Alanı kök içine yazınca karenin bir kenar uzunluğunu buluyorduk. Peki bu sefer üç rengin dahil olduğu büyük karenin alanı. E, otuz üç tane otuz altı o. yüz sekiz. O zaman e, büyük karenin bir kenar uzunluğu ne olur o zaman? Kök yüz sekiz olur. E, o zaman K L uzunluğu aslında kök yetmiş ikiden ne olur? Büyük. Ama e, K L'nin uzunluğu e, kök yüz sekizden de ne olur? Az olur. O zaman K L uzunluğuna biz ne diyelim? X diyelim. O zaman X hangi aralıkta olur? Kök yetmiş iki ile kök yüz sekiz. E bu aralıkta hangi doğal sayı değerleri var? Tabii ki ne var? Kök seksen bir yani e, dokuz var. Sonra kök yüz yani on var. Buradan şunu söyleyebiliriz. O zaman e, dokuz ve on doğal sayı değerlerini ne yapabilir? Alabilir. Peki sıradaki soruya geçelim. Bir önceki derste sorduğumuz sıra sendeyi çözelim. Ayrıt uzunlukları verilen üç tane küp aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimdir? Ee, buradaki kareköklü ifade en sade halini tam kare yardımıyla bulalım. Bulalım. yüz kırk yedi kırk dokuz çarpı nedir? Ee, kırk dokuz çarpı üç. kırk dokuz sen kimin karesisin? yedi. kırk dokuz yedi olarak kök içine üç içeride kalır. yedi kök üç. yetmiş beş yirmi beş çarpı üç. yirmi beş sen kimin karesi? beş. O zaman beş, yirmi beş beş olarak dışarı çıkar. üç sen kimin karesi? Cevap yok. üç içeride kalır. O zaman kök yetmiş beş beş kök üçe eşit olur. Kök yirmi yedi. yirmi yedi dokuz çarpı üç olarak yazalım. dokuz sen kimin karesi? üç. dokuz üç olarak dışarı çıkar. üç içeride kalır. Peki e, şunu bulalım. Bizden A B uzunluğunu istiyor. Öncelikle şu, şu uzunluğu bulalım. E şimdi yedi kök üç değil mi buranın tamamı? E yedi kök üçten bu morun bir kenar uzunluğu üç kök üçtü. O zaman yedi kök üçten üç kök üç çıkarırsam bu uzunluk ne olur? dört kök üç olur. E peki e, yeşil küpün bir kenar uzunluğu beş kök üçtü. O zaman bu uzunluk da beş kök üç olmaz mı? O zaman A B uzunluğu beş kök üç artı dört kök üç. O da kaç yapar? dokuz kök üç yapar.